Ha bunu arabada buldum. Ne yaparsın bunu?
O ne biliyor musun anne?
He, nedir?
Bu Trabzonspor futbolcuların giydiği orijinal forma. Bunu giyip maça çıkıyorlardı. Bu orijinal formayı giyip, tabi bu eski forması ama e, yani bu orijinal forması, bunu giyip e, maçlara çıkıyorlar.
Oo, böyle bir formada bana aldı, ben de giyeyim de gideyim maça.
Gider misin maça?
Ya,
Gitmek ister misin maça?
gitmek isterim ama hastayım, gidemem şimdi.
Ha, ama daha sonra götüreyim seni bir maça.
Ee, bakalım bir daha sağalınca bak düşünürük.
Aslında sen e, maça gitsen çok iyi olur. Sen onlara bir bağırırsın böyle, e, kendine gelir onlar.
He, he, he. He. Bir bağırırım onlara, bir ıslık ederim onlara, nasıl oynayalım orada çabuklarla.
Çabuk çabuk oynarlar değil mi o zaman?
He, o zaman çabuk oynarlar.
Ha bu son günlerde çok yavaş oynarlar sanki.
He, çok oynayla yenilecek.
Tam iyileş. E, zaman bulabilirsek seni bir Trabzonspor maçına götüreyim.
He, hadi bakalım inşallah iyileşir inşallah.
Hatta hatta Beşiktaş maçına götüreyim seni. Çünkü Beşiktaş maçı çok zorlu olacak. İnşallah o maça götüreyim de seni o dürbünde onlara biraz ıslık çal böyle. Biraz has oynasınlar. Bu büyük maçlarda pek oynayamayla sanki.
He, oynayalım öyle. Buna yazıktır. Bu, bununla maç kaybolmaz.
Ne güzel değil mi? Ne güzel forma giyirler.
He, ne güzel formalar, o çoraplar, o işler. Yazıktır yani yen, yani yenili sala.
Ee,
O yenilmeli, yenilmelerini istemiyorum işte.
ama e, şimdi maça götüreceğim. Senin pasolikin yok. E, bir kart çıkarıyorlar bu maça gitmek için.
He.
Ama e, bence seni alırlar içeri diye düşünüyorum. Kart mart senden istemezler.
Yok yok.
Kart mart yok.
<laughs> Ay.
Emine anne pasoliksiz içeri alacaksınız.
He.
Evet değerli dostlar.
Öyle, öyle işte.
Ee, annem, e, anneme bir forma alıp böyle e, evet orada giyeceğim onu anne.
Sen, sen bunu orada mı giyeceksin? Hı.
Ee, sana bir forma getirip böyle seni bir Trabzonspor maçına götüreceğim.
Evet.
Orada <coughs> böyle biraz bağıracaksın onlara böyle.
Evet.
Biraz da horon oynarız onunla seninle.
Şey, kolay kolay açılır.
Kulaklar açılır değil mi?
Evet.
Evet annem forma formayı çok beğendi annem.
Duyamayız.
Ee, sana inşallah bunun yenisini alırız.
Evet.
Yani, e, şu anda oynadıkları formayı alırım sana inşallah. Ee, onunla bir maç yapalım sana kısa zamanda.
İnşallah, inşallah.
Evet.
İyi bakalım. Hadi hayırlı, hayırlı işler, hayırlı maçlar. Allah hayırlısını nasip eylesin her zaman için. E uşağım, sen orada mısın?
Ben orada olacağım. Tribünde olacağım. Oradan el salacağım sana.
Hadi bakalım. <laughs> Hangi kanaldasın?
İyi hadi.
Şey, hatıra şeyi açacağım.
O babam, e, babam ben tarif ettim. O açar sana. E, oradan izlersin sen onu.
Ha. Tamam.
Tamam annem.
Hadi bakalım, kazanırsınız inşallah.
Hadi Trabzonspor'a başarılar dilerim o zaman.
Ha, başarılar dilerim. Allah kolaylık versin. Kazanmayı nasip eylesin inşallah. Her vurduğunuz gol olsun. Evet.
Evet. Bu, bu haftaki maçın golleri Emine anneye gelsin.
İnşallah, inşallah. Dua edeceğim, dua edeceğim ki hani hep Kol atsın.
Ha, iyi bakalım.
Ha. İyi sen formanı al, giyin. Ondan sonra ha bunu giyeceksin de ha bundan duracaksın da sen şey hastalığı gidereceksin. Yok.
Ama e, futbolcular havli kısa kolla çıkayla oynayla hani ne olacak?
Hakikaten ha. Ha bu soğukta.
Ha bu soğukta havli kısa kollu forma giyle o topçular.
Ama ola, ola turuyla zut gibi.
<laughs>
Sen hasta, hasta bir yandan hani sen ola gibi olamazsın. Ola hareket ediyorlar, işte bağırıyorlar, koşuyorlar, ısınıyorlar. Ondan sonra şey oluyor, sen ha bu kısa kola haşin durur mu? He, şimdi izlerim olay. Kara bir şişman var orada. Öyle koşar, hızlı, o yana, bu yana, öyle adik. Şişman ama çalışıyor zut gibi.
Ee, o Onuachu diyorsun galiba. Onuachu evet, dediğin gibi kapkara duruyor.
He, evet, evet.
Boğa gibi duruyor böyle. Böyle koşuya gitti mi? Değil mi? İzledin o Onuachu'yu izledin.
He.
Nasıl koşuyor?
Hiç sorma. Ama alışmışlar ona, ona alışmışlar.
Evet.
Hareket, hareket, hareket. Hani har o harekete alıştırılır yani.
Ama biraz daha hareket etmeleri lazım. Çünkü biraz yavaş oynarlar değil mi?
Evet, biraz daha.
Koşarlar gerçi ama hepsi koşmuyor. Sanki bizi giderse koşmuyor sanki.
<laughs> İnşallah koşar inşallah. E, hasta olan olur, dizi ağıran olur işte. Hepsi bir olmaz.